Yüz altmış beygirlik Doğan S L X rekor fiyata satıldı. Türkiye'nin en pahalı Tofaş arabası Bursa'da satıldı. Tanju Akdoğan'ın bir buçuk yıllık emeği sonucu ortaya çıkan Doğan S L X marka aracı Bursa'da yaşayan iş insanı Yusuf Yamanlar yüz seksen bin liraya satın aldı. Türkiye'nin en çok tercih edilen araçlarından biri olan Tofaş I N Doğan S L X marka aracı rekor fiyattan alıcı buldu. Türkiye'de araç piyasasına bir dönem damgasını vurmuş ve günümüzde ise eşine nadir rastlanan Doğan S L X marka araç, bir buçuk yılda modifiye edildi. Dış görünümü, iç tasarımı ve motoru adeta baştan yapılarak en lüks araçlardaki konforun sağlandığı araç yüz seksen bin lira satış bedeliyle yeni sahibini buldu. Bursa'da araç kiralama işi ile uğraşan Yusuf Yamanlar Doğan S L X marka aracı aldıktan sonra yaptığı açıklamada, otuz beş yıllık hayalimi bugün gerçekleştirdim. Tofaş'ın Kuş serisi, eskimeyen bir yüz. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir araç, dedi. Türkiye'nin en pahalı Doğan S L X'i hakkında bilgiler paylaşan aracın mimarı, sosyal medya fenomeni ve aynı zamanda tır şoförü olan Tanju Akdoğan şunları söyledi: aracımız bin dokuz yüz doksan üç model Doğan S L X tamamıyla hatasız, işlemsiz, kaporta olarak orijinaldir. Güneşin verdiği zararlardan dolayı aracımız dışarıdan boyalıdır. Aracımız turbo dört nokta sıfır enjeksiyonludur. B M W M üç şanzımanı kullandık. Torpidosunda dahi tek bir çizik çatlak yok. Aracımızın direksiyonu Mercedes direksiyonu, koltuklarında ise elektrikli ısıtmalı ve elektrikli ayarlanabilir Mercedes koltuğunu tercih ettik. Tavan ve kapı döşemelerimiz B M W F otuz marka araçtan buraya uyarlandı. Ayrıca normal standart göstergelerimizi dijital gösterge ile değiştirdik. Aracımızda üst düzey ses sistemi mevcut. Akdoğan, aracımıza turbo modifiye yapılmış olup görselliği ve motor performansıyla öne çıkmaktadır. Aracımız beş yüz altmış beygir gücüne ulaşabiliyor. Aracımız hem cadde modu hem de yarış moduyla Türkiye'nin hatta dünyanın sayılı araçlarından bir tanesidir. Yeni sahibine hayırlı olsun, diye konuştu.